Edebiyat yazım kuralları. bir. Büyük harflerin kullanımı. Kitapları oluşturan sözcükler büyük harfle başlar. Örnek Sayın Bakan, değerli dinleyiciler. Özel isimler büyük harfle başlar. Kişi isimlerinden önce gelen ünvan veya takma ad, yakıştırmalar büyük harfle başlar. Kaymakam Orhan, Uğur Bey, Genç Osman, Deli Petro, Sabri Efendi, Bayan Ayşe, Zeynep Hanım gibi. Akrabalık bildiren kelimeler büyük harfle başlamaz. Ancak e, akrabalık bildiren bu şeyler artık sıfat olmuşsa büyük harfle başlar. Din, mezhep veya hayvan isimleri, millet boyu isimleri büyük harfle başlar. Bölge, şehir, kasaba, köy isimleri büyük harfle başlar. Bulvar, cadde, sokak, park, apartman isimleri büyük harfle başlar. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, göl, nehir, boğaz bildiren isimlerin ikinci harfli isimleri büyük harfle başlar. Örneğin Ağrı Dağı, Beyşehir Gölü. Beyşehir'in gölünü küçük yazarsan bir anlamı olmaz zaten. Saray, köşk, han, kale, köprü, kule, anıt ve benzeri isimleri, isimler büyük harfle başlar. Örneğin Bilge Kağan Anıtı, Dolmabahçe Sarayı'nın ilk harfleri büyük harfle başlar. Not: yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Başbakan köşkün bahçesine gazetecileri ağırladı. Çankaya Köşkü olduğu için köşk büyük harfle yazılır. O yıllarda Boğaz'dan geçmek kolay değildi. İstanbul Boğazı olduğu için Boğaz büyük yazılır. Kitap, dergi, gazete, sanat eserlerinin tablo, heykel, beste ve benzeri harflerin her, her kelimenin baş harfi büyük yazılır. Örneğin Sinek Bakkal roman ismi, Yedi İklim dergi ismi, sonra oyun ismi falan, tiyatroda oynanan oyun. Özel isme dahil olmayıp kitap, dergi gibi tür isimleri küçük harfle başlar. Örneğin Hürriyet gazetesinde G harfi küçük yazılır. Türk Dili dergisinde D küçük yazılır. Yani bu isimler e, kitabın ismine dahil değil. Türk Dili dergisi derken o yüzden D küçük yazılıyor. Veya Kaşağı hikayesi derken direkt Kaşağı yazıyorlar. Kaşağı hikayesi yazmıyorlar. O yüzden H küçük. Yön bildiren sözcükler özel bir addan geldiğinde ya da özel bir adın yerine kullanıldığında. Örneğin Batı Trakya ya da Batı uygarlığında Batı'nın B'si büyük yazılır. E, bu sözcükler tek başlarına veya bir isimden sonra isimlerin yönlerini bildirecek şekilde kullanılırsa küçük harfle başlar. Yani sadece bir özel bir şeyin yerine kullanılırsa büyük. Düşünce, politika, hayat tarzını ortaya koyan Doğu ve Batı sözcükleri büyük harfle başlar. Mesela Doğu tarzı, Doğu şeysi derken. Gençlerimiz Batı medeniyetiyle Doğu kültürünün harmanlamayı bilmeli. Burada B ve D büyük. iki. Sayıların yazımı. Sayılar rakam ya da yazıyla yazılabilir. Yazıyla yazılırsa her sayı sözcüğü ayrı yazılır. Yazıyla yazılırsa her sayı sözcüğü ayrı yazılırmış. Mesela on iki derken ayrı yazılıyor. on ayrı, iki ayrı yazılıyor. Çek, senet, makbuz gibi belgelerde sayılar yazıyla yazılabilir. Bu durumda değişiklik yapılmasını önlemek için sayı adları birleşik yazılır. Yani senette falan şey değiştirmesinler diye on iki yazarken birleşik bir yazılıyormuş. Birleştirme sayıları daima birleşik yazılır. İkişer, üçer gibi. üç. Gün ve ay adlarının yazımı. Ay ve gün isimleri rakamla yazıldığında büyük, diğer durumlarda küçük yazılır. Yani on beş Temmuz derken T büyük, haftaya pazar derken küçük. Eğer yanında rakam varsa büyük yazacağız. dört. Birleşik sözcüklerin yazımı. Anlam değişmesi yoluyla olan şeyler birleşik yazılır.
Ya da tür değişmesi yoluyla. Örnek al beni, ateşkes, birleşikmiş bunlar. Anlam değişmesi yoluyla keçi boynuzu. Keçinin boynuzu değil, yiyecek ismi olmuş. Ya da adam otu, rüzgar gülü birleşmiş artık bunlar, isim değişmiş. Ses düşmesi yoluyla kahvaltı, cuma ertesi de cumartesi, nasıl da nasıl ses düşmüş yani kaynana da, kayın anadan kayınana. Edebiyat devamı. Belirsizlik bildiren sıfat ve zamir de bitişik yazılır. Biraz, birazı, birkaç, birkaçı, birçok, birçoğu, bir takım, hiçbiri, hiçbir, herhangi ve ise bir, beraber yazılır. Bunlar belirsizlik bildiren sıfat ve zamirlerdir. Birkaç birleşik, bir takım birleşik. Birçoğu birleşik yazılır. Alt, üst ve üzeri sözcüklerin sona getirilmesiyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Sona getirildiğinde birleşik yazılıyormuş. Alt, üst ve üzeri. Ayak altı, bilinçaltı, gözaltı gibi bunlar birleşikmiş. Baş sözcüğüyle oluşturulan sözcükler birleşik yazılır. Başı, oğlu, kızı gibi sözcüklerle de birleşik yazılırlar. Örneğin el kızı, binbaşı, elebaşı, başçavuş, baş eser, çapanoğlu gibi bunlar birleşik yazılır. Alt, üst, üzeri, baş, başı, oğlu ve kızı birleşik yazılır. Birkaç, birçok, bir takım, hiçbir birleşik yazılır. Ağa, bey, beyefendi, hanım, nine gibi sözcüklerle kurulan birleşik sözcükler birleşik yazılırlar işte. A baba, abi, beyefendi, efendi baba birleşik yazılır. A baba, beyefendi, hanım ve nineli sözcükler birleşik. Ev sözcüğüyle kurulan birleşik sözcükler bitişik yazılır. Aşevi, bakım evi, gözlem evi, ordu evi. Hane, name, sade birleşik yazılıyormuş her şeyde. Ara yönleri belirten sözcükler bitişik yazılır. Güneybatı, güneydoğu gibi. Dış, iç, sıra sözcükleriyle oluşturulan birleşik sözcükler ayrı yazılır. Çağ dışı derken ayrı yazılıyor. Sözcüklerden her ikisi veya ikincisi birleşme sırasında anlamını kaybederse bu tür sözcükler bitişik yazılır. Bak. Ya her ikisi de veya ikincisi, ikinci şey anlam, sözcük anlamını kaybederse bitişik. Örneğin bitki adları, hayvan adları, hastalık adları, alet ve eşya adları, yiyecek adları, oyun adları, gök cisimlerinin adları, renk adları bitişik yazılırmış. Mesela keçi boynuzu. Keçi boynuzu derken bu artık yiyecek olmuş. İkincisi anlamını kaybetmiş. Kuş burnu, ikisi de anlamını kaybetmiş. Hanım göbeği, yiyecek adı. Kedi dili, kaybetmiş bunlar adlarını. Birleşme sırasında sözcüklerden hiçbir veya ikinci kelimesi anlam değişikliğine uğramayan birleşik sözcükler şey yapılır. Yani birinci kelimenin değişip değişmemesi çok da önemli değil. İkincinin değişip değişmediğine bakıyoruz. Köpek balığı ayrı yazılır çünkü ikincisi balık. Anlamını kaybetmemiş. Çalı kuşu. Kuş yani hala hala bir kuş anlamını kaybetmemiş. Ee, birleşik fiiller. Ses düşmesi veya türemesi varsa bitişik, yoksa ayrı yazılırlar. Yani ses düşüyor mu ya da türüyor mu ona bakacağız. Örneğin kaybolmak. His, kaybolmakta ses düşmüş. Hissetmekte ise ses türemiş. Bir tane daha ses gel, S gelmiş. Ee, göz dikmek, dudak bükmek gibi fiiller ses türemesi veya düşmesi olmadığı için şey olur. Arz etmek veya fark etmek. Bunda herhangi bir kaynaşma yok. Aynı okunuyor. Fark. Fark etmek.
Baka kalmak. Bu da bitişikleşmiş. Bakmaktan baka kalmak olmuş. Kalıplaşmış bazı fiillerde bitişik yazılır. Kalıplaşmışlar ama artık bunlar. Vazgeçmek, öngörmek, başvurmak gibi. Kurallı birleşik fiiller, yeterlilik, ebilmek falan filan daima bitişik. beş. Yabancı sözcüklerin yazımı. Genelde aynı şekilde yazılır veya okunuşuyla yazılır yabancı sözcükler. Ama başında ya da sonunda iki ünsüz bulunan batı kökenli sözcüklerde bu ünsüzler arasında ünlü konmaz. Örneğin blok. B, L harfleri yan yana gelmiş. Blok, B, L, blok falan demiyoruz. Film, film, film. Sonuna i getirmiyoruz zaten. Kreş ya da grup, program, sadizm, trafik, teyip, teyip. Buna gelmiyormuş, yabancıymış bu. Vinç ve benzeri. Coğrafya, fotoğraf, topograf sözcükleri kural dışı olarak eskiden beri yumuşak G ile üstüne çizgi olan G ile yazılır. Coğrafya, fotoğraf, topograf. Yabancı kökenli yaygın bilimsel terimler çoğunlukla Türkçe söyleyişine göre yazılır. Enjeksiyon, kriz, operasyon, gastrit vesaire. Kısaltmaların yazılımı. Kuruluş, ülke, kitap, dergi ve yön adlarının kısaltmaları her kelimenin ilk harfinin büyük olarak yazılmasıyla yapılır. T B M M, T D K, A B D gibi. Ve kısaltmanın akılda kalabilmesi için yeni bir kelime oluşturulduğunda da aynısı olur. Örneğin BOTAŞ, boru hatları ile petrol taşıma anonim şirketiymiş. İLESAM, İlim ve Edebiyat Eseri Sahipleri Meslek Birliği gibi. Gelenekselleşmiş olan T C'de iki nokta konur. T ve C'nin yanına. Ve T, Türkiye'nin T'sini yazarken de T konur. Türkçe yazarken veya. Yazı yazarken ölçü birimlerinin uluslararası kısaltmaları kullanılır. Örneğin metrekare, kilometre, santimetre kare derken kısaltma kullanılır. Kısaltılan kelime veya kelime grubu özel ad, ünvan veya rütbe ise ilk harf büyük, cins isim ise ilk harf küçük olur. Örneğin Almanca yazarken alım A büyük, İngilizce yazarken I büyük, Kocatepe Mah yazarken aynı, Prof yazarken P büyük, hazırlayan yazarken haz nokta konur. Nokta konuluyor bunların sonlarına bu arada. Küçük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kelimenin okunuşu esas alınır. Kilometreyi derken kilogramdan falan asıl anlamından şey yapacağız. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. B D T Y mesela T D K'dan, T D K'den, T H Y D, T R T'den, T L'nin ve benzeri. Kısaltması büyük harfle yapıldığı halde bir kelime gibi okunan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu esas alınır. NATO'dan UNESCO'ya BOTAŞ'ın gibi. B O T Ş'nin değil yani.
Ki'lerin yazılışı. Bağlaç olan ki bağımsız bir sözcük olduğu için ayrı yazılır. O kadar çok yemiş ki yerinden kalkamıyor örneğin. Sıfat yapan ki ek olduğu için her zaman bitişik yazılır. Eklendiği sözcüğe yer ve zaman anlamı katar. Cümleden çıkarılırsa anlam bozulur. Karşıki dağ, evdeki hesap gibi. İlgi zamiri yapan ki de bir ektir. Her zaman bitişik yazılır. Ve bir ismin yerini tutar. O yanın ki, bizim ev sizinkinden falan. Sanki, oysa ki, madem ki, belki, halbuki, çünkü, eğer ki, meğer ki, illa ki sözcüklerinde ki bağlaç olmasına rağmen ayrı yazılmaz. D'lerin yazılışı. Sertleşmiş biçimde T, T yoktur. Bağlaç olan D her zaman ayrı yazılır. Ama bunun T, T'sı ayrı yazılmaz. T, T her zaman birleşik. Sizi bulmak hiç de kolay olmadı. Bu ay öğrenci bizim sınıftan çıktı. T, T'lar her zaman birleşik. Pekiştirmelerin yazılışı. M, P, R, S harfleriyle oluşturulan pekiştirme, pekiştirilmiş sözcükler bitişik yazılır. Bembeyaz, sapsarı, tertemiz, mosmor. Bu pekiştirmeler daima birleşik yazılır. İkişer ikişer falan yazarken de birleşik. Ee, şimdi bazı sözcüklerin asıl doğru yazılışını şey yapacağız. Asfalt, F ile. Ee, birden biri yazarken birleşik, birkaç birleşik, birçok birleşik, bir takım birleşik, düz yazı birleşik. Er, oz, yon. E ile değil O ile. Er, oz, yon. Espri, e, egzoz, e, Z ile ikisi de egzoz, zoz, zoz, egzoz. Herkes onu biliyoruz. Her şey ayrı yazılır. Her şey ayrı. Koreografi diye yazılır. Koreografi diye bir şey yok. Koreografi. E, sarj biliyor zaten bunu. Yalnız, yalnız olarak yazılır. Bitti.